Olduğu yoksulluk sınırının yarısına eşitleyelim. Asgari ücreti üç ayda bir gelin güncelleyelim. İki, en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkaralım. Kademeli emeklilik sistemiyle birlikte sosyal adaleti gelin sağlayalım. Üç, esnaflara ucuz kredi imkanı sağlayıp sigorta primlerinde kolaylık sağlayalım ki istihdama katkı sunulsun. Dört, küçük esnafın yüz bin liraya kadar olan borçlarını silelim. Milyar dolar kazanlara, kazananlara vergi muafiyeti sağlayanlar ve borçlarını silenler esnafın yüz bin liraya kadar olan borçlarını gayet rahat silebilir. Vergi adaleti için çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alacak düzenlemeler yapalım. Allah aşkına, yani bir küçük bir işletmenin sahibi olan insanlar dahi bunu bilmez mi? Ya çok kazanandan çok alınır. Biz bile devlet yardımı almadığımız zaman zengin esnafımızdan daha fazla partiye bağış yapmasını isterdik. Şimdi tam tersi oluyor. Çok kazanana vergi muafiyeti, az kazananın çorbasındaki K D V'yi bile arttırıyorlar. Evet, bunu değiştirelim. Vergi muafiyeti ve istisnalara artık son verelim. Altı, çiftçilerin temel gider kalemlerinden olan mazot, gübre, elektrik gibi girdilerin ucuza temin edilmesini sağlayarak üretimi teşvik edelim. Ben ailem Kars'ta oturuyor. Çiftçi girdiler pahalı olduğu için, üretim yapmadığı için dönem dönem samanı bile İran'dan ithal etmek durumunda kalıyoruz. Şimdi çiftçiye destek sağlamadığın zaman dışarı ithal bir ekonomik e, anlayışa mahkum olmak durumunda kalıyorsun. Yine küçük çiftçilerin yüz bin liraya kadar olan borçlarını gelin birlikte silelim. Yedi, bireysel borçlanma sorununu ortadan kaldırmak için hane geliri elli bin liranın altında olan vatandaşların ihtiyaç ve bireysel kredilerinin borç faizlerini silip borç faizlerini yeniden yapılandıralım. Sekiz, engellerin K P S S, engellerin K P S S kapsamında hemen yirmi bin kişinin işe alımını gerçekleştirelim. Kamuda engelli istihdam kotasını yüzde altıya yükseltelim. Gençlere temel gelir desteği sağlayalım. Öğrencilerin burslarını insani şartlarda eğitim görebilecekleri bir seviyeye çekelim.
Geçim sıkıntısı çekmeyecekleri olanakları gençlerimize yaratalım. Son olarak barınamayan öğrenciler için bir atılım başlatarak öğrencilerin barınma sorununu tarihe gömelim. Şimdi sizlere soruyorum Allah aşkına. Bu on maddenin hangisi bu meclisten geçmez? Çok mu zor bunlar? İşte bu on maddeyi dahi geçirseler emekliler, emekçiler, öğrenciler, gençler, çiftçiler, küçük esnaf nefes alacak. Ama maalesef bunu bile yapmayanlar emekçilerin, köylülerin, gençlerin dostu olduğunu söylüyorlar. Evet, biz bu saydığımız on maddenin tamamını milletvekili arkadaşlarımızla birlikte genel kurulda da, sahada da, her yerde de dile getirerek meclisin adım atması için de kararlılıkla mücadele edeceğiz.